Markanıza ışık tutmaya devam ediyoruz. Türkiye Mevlana Platformu olarak bu hafta esnaflarımızdan Demsan Bobinaj Atölyesi'ndeyiz. Demsan Bobinaj Atölyesi'nin ustaları Durdu Usta ve Mehmet Usta ile beraber burada bir söyleşi yapacağız. Firmalarını tanıyacağız. Durdu Usta merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Sizleri tanıyalım. Durdu Usta kimdir?
Efendim ben Giresun Görele ilçesinden 89'da İstanbul'a geldim.
Evet.
İstanbul'da çıraklık olarak bu işe başladım. Çekirdekten yetişmeyim.
Maşallah.
İşte yetiştik. Allah'a şükürler olsun. Ekmeğimizi yiyoruz. İşte
Kaç seneden beri bu işi yapıyorsunuz?
aşağı yukarı 35-40 seneye yaklaştım.
35 seneden beri.
Evet.
Evet. Neler yapıyorsunuz?
İşte bekliyoruz efendim.
Bunların hepsini rotor bakımlarını da yapıyorsunuz.
Tabii alıyoruz fabrikadan.
Rotor, stator.
Fabrika alo diyor. Biz alıyoruz. Yapıyoruz. En kısa zamanda teslim.
Evet.
Böyle devam ediyoruz yıllardır.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Harika işler yapıyorsunuz. Mehmet Usta sizleri tanıyalım efendim.
Mehmet Doğan, Trabzonluyum. Yaptığımız işin teferruatıyla arkasındayız.
Evet.
Yerimiz eski hal karşısı jandarmanın yanı.
Evet.
Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki Mehmet Bey, mesela gece saat 2'de ben aradım sizi. Alo Mehmet Usta, benim motorlarım bozuldu, üretim durdu, fabrika durdu desem nasıl bir cevap veriyorsunuz?
Acil olan işlerde 7/24 çalışıyoruz.
Evet.
Yetiştiriyoruz. Yani fabrikaların durmasına müsaade etmiyoruz.
Tabii ki. Etmiyorsunuz.
7/24 çalışıyoruz.
Yani bir nevi üretime destek veriyorsun.
Katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Dediğim gibi yani yaptığımız işin sürekli arkasındayız.
Evet. Peki burada biliyorsunuz sahil kenti aynı zamanda Gebze. Yani sanayi kenti olmasına rağmen. Bir de Tuzla da yakın buraya. Tuzla'nın da bobinaj ihtiyaçlarını da gideriyor musunuz? Ya da gemilerden gelen talepler olursa
Gidermeye çalışıyoruz.
Tabii efendim.
gemi sektöründe hizmet veriyor musunuz?
Gidermeye çalışıyoruz. Elektrikli motorların tamamına bakabiliyoruz.
Peki Durdu Usta, kaç kavadan kaç kavaya kadar bir rampanız?
En küçüğünden efendim 400 kV'ye kadar sarıyoruz.
400 kavaya kadar.
Evet.
Devasa motorlar o zaman onlar.
Evet doğru. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hizmet vermeye çalışıyoruz.
Mesela en küçük kaç kavadan başlıyor?
0.25'ten veya 0.37'den o tiplerden başlıyor. 400 kV'ye kadar sarıyoruz.
Peki motorların sanayideki amacı ne? Neler yapar bu motorlar sanayide?
Bunu motorlar fabrikada üretimde kullanıyorlar.
Evet.
Üretimde de motor çok ısınıyor ve yanıyor.
Evet.
Biz de Allah razı olsun onlar yapıyor, biz de sarıyoruz.
<laughs> Maşallah.
Ekmek yiyoruz, fabrikalara teslim ediyoruz.
Maşallah efendim.
Maşallah. Esnafa bereket diliyoruz efendim.
Aynen öyle. Herkese, sadece bize değil. Hiç kimse boş kalmasın.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Herkes ekmeğini yesin.
Peki burada sanayideki arkadaşlara motorlarla alakalı, ya şu motoru şöyle kullansanız daha doğru, şöyle kullansanız yanlış yapıyorsunuz, şöyle yaparsınız daha doğru diyeceğiniz öneri, teknik bilgi ve püf nokta varsa paylaşırsanız çok makbule geçer. Buyurun.
Efendim siz öyle bir şey olduklarında, bize bir şey sorduklarında biz her türlü yardım ediyoruz. Motorun neden yandığına veya ne olduğuna her türlü şey yapıyoruz, destek veriyoruz.
Allah razı olsun. Sıkışmalardan mı?
Evet, sıkışmadan, rulman dağılımı, sıkışmadan, elektrik bir tane kablonun koptuğundan, faz düşük geldiğinden yanıyor efendim.
Motorlar yanıyor.
Biz de ısınmadan dolayı kavruluyor.
Isınmadan dolayı. Evet. Siz de gidiyorsunuz, söküyorsunuz yerinden.
Hayır, biz bazı fabrikalarda biz söküyoruz, bazılarında onlar kendi söküyor. Bakımcıları var.
Evet. Siz söküyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Söküyorsunuz, gidiyorsunuz.
Evet, takımı takılavat alıyoruz buradan. Gidiyoruz fabrikaya, söküyoruz, geliyoruz, sarıyoruz.
Evet, söküyorsunuz orada. Anında cevap veriyorsunuz.
Evet, zaten bir saat içinde varıyoruz fabrikaya.
Evet. Teşekkür ederim.
Yakın fabrika yarım saat de bir uzak oldu mu bir saat içinde oradayız.
Maşallah. Teşekkür ederiz. Var mı başka bir eklemek istediğiniz bir notunuz efendim?
Herkese iyi çalışmalar.
Evet.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
İyi çalışmalar.
Sağ olun Mehmet Bey. Türkiye Mevlana Platformu olarak bu hafta esnafın bereketi kapsamında ve mottosu anlamında bu hafta Demsan Bobinaj'dayız ve Demsan Bobinaj'ı tanıdık. Çok kıymetli iki tane ustası var. Durdu Usta ve Mehmet Usta. Güzel işler yapıyorlar. Sanayiciler çıkın çıkın Demsan Bobinaj'a gelin diliyorum. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.